Suçlayamazsın. Ayrılığın kaçınılmazlığına inandırır seni. Kendine iyi bak derler ve giderler. Kendine iyi bak deme bana. Nokta koyma. Keşke böyle yaşanmasaydı bazı şeyler. Keşke affedebilsen beni. Keşke affedebilsen beni. Keşke ben de affedebilsem. Keşke döndürebilsek zamanı geriye. Keşke bugünkü aklımızla yaşasak her şeyi baştan nafile. Ama yine de gitmesen olmaz mı? Olmaz mı? Bitmesek olmaz mı? Sen eksikken ben nasıl tam olurum? Senden kalan boşluğu kimlerle doldururum? Savaşsak aramıza giren şeytanla olmaz mı savaşsak? Hani büyük aşklar her türlü engelle aşardı? Hani gerçek dostluklar her sınavı geçerdi? Hani sevgi eninde sonunda kazanırdı? Hani hayatta hiç kirlenmeyecek değerler vardı? Hani hayatta hiç hiç kirlenmeyecek değerler vardı? Hani en büyük zaferler en kanlı savaşların ardından kazanılırdı? Bunların hepsi yalan mı? Sahiden gitmesen olmaz mı?